Merhaba, hafta biterkenle karşınızdayız. Bu hafta konuşulan çok başlık vardı. Dışarıda Libya'daki Sirte satrancı ve Mısır'dan gelen askeri operasyon sinyali ve Amerika Birleşik Devletleri eski Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton'ın tartışmalı kitabı. İçeride ise baro başkanlarının Ankara'ya yürüyüşü ve artan koronavirüs vaka sayılarını konuştuk. Ama haftanın manşeti kuşkusuz önce Bursa, ardından İstanbul'da yaşanan sel ve hortum felaketiydi. Programa o görüntülerle başlıyoruz. Haftadan geriye kalanlar işte bu görüntülerdi. Önce Bursa'da yaşanan sel felaketi vardı. Ardından İstanbul'da aşırı yağış, dolu ve oluşan hortum. Türkiye'nin batısı son bir haftadır aşırı iklim olaylarının etkisinde. Bu yaşananları meteorolojik sebeplerle mi açıklamak gerekir yoksa küresel ısınma ve iklim değişikliğiyle mi? Bu soruyu ilk olarak meteoroloji mühendisi Orhan Şen'e sorduk.
Bazen bunu küresel iklim değişikliğine bağlıyorlar bugünkü mesela hortumu. Yani o çok kolaya kaçmaktır. Evet, küresel iklim değişikliği, küresel ısınma bir takım meteorolojik parametrelerde artışlar meydana getirdi. Bir takım doğal afetler, meteorolojik karakterli doğal afetlerin sayısını artırdı. Doğru. Ama Bursa'da olan, bugün İstanbul'da olan hadiseler tamamen bir meteorolojik olaydır. Üzerimizde bizim yaklaşık 10 kilometre üzerimizde bir jet stream dediğimiz bir kuvvetli rüzgar kanalı vardır. Ki bu kanal içerisinde kuvvetli rüzgarın 250-300 kilometre bölü saate çıkan rüzgarlardır. Tam bizim üzerimizdeydi. Ta Afrika'dan üzerinden geliyor, İzmir'den, Bursa'nın üzerinden Bursa'yı solda bırakıyor ve yukarı doğru çıkıyordu.
Sebebini anlamakta biraz zorlanıyoruz. Yani küresel ısınmayla bir irtibatı yok diyorsunuz. Daha meteorolojik olarak tanımlıyorsunuz ama yani daha önce yaşamadığımız şeyi son 15 gündür niye yaşıyoruzun sebebi ne?
Küresel ısınmanın <clears throat> meydana getirmiş olduğu iklim değişikliğinin Türkiye'deki meteorolojik <clears throat> doğal afetlere artışı yaptı. Evet, %30 oranında artırdı. Hatta %30'da geçti. Ama bu genel görünümdür. Yani Türkiye'de hortumların sayısı son 10 yılda geçmiş 30 yıla göre %30 arttı demektir.
Aşırı yağışlar %30 arttı demektir. Ama dünkü olay bir oluşumu bir meteorolojik parametrenin oluşumudur. Yani üzerimizden o jet stream'in geçmesi, yukarımıza, üst seviyemize yani 7 kilometre yukarıya bir soğuk havanın gelmesi, yer seviyesinin de sıcak olması. Bu günlük bir şeydir.
Meteoroloji mühendisleri küresel ısınmanın etkisi var ama bu hafta yaşadığımız günlük, meteorolojik bir şeydi diyor. Peki küresel iklim uzmanları buna katılıyor mu? Bunu da Boğaziçi Üniversitesi'nden Levent Kurnaz'a sorduk.
Bu olay nedir, nereden kaynaklanır, nasıl oluşur? Onlar hepsi meteorolojinin bilimi alanına giriyor. O noktada meteoroloji bitiyor, iklim başlıyor. Aradaki çizgi tam o noktada. İklim değişikliği dediğimiz şey bizim her geçen gün atmosfere biraz daha fazla karbondioksit yaymamızdan oluşuyor. Biz ne kadar fazla karbondioksit yayacak olursak atmosferin sıcaklığı da o kadar artıyor. Yani havadaki bütün moleküllere biz daha fazla enerji vermiş oluyoruz. Dolayısıyla bunların yapacakları her türlü hareket daha fazla şiddetli. Mesela bundan önceki büyük bir hortumu en son ne zaman gördük dersek işte 1940'lara, Cumhuriyet döneminin başlarına, Osmanlı dönemine falan gidiyoruz. Bir tane Tuzla'da ciddi bir hortum oldu. Sonra Haliç'te bir hortum oldu. Bunların tamamı son 10 senede yaşadığımız şeyler. Derken bu hafta yaşadığımız Çatalca'daki hortum oldu. Sıklığı artıyor bunların. Artı daha şiddetleniyor karşımıza çıkan fırtınalar. Gelecekte ne olacak? Belki bundan 10 sene sonra bu fırtınalar artık her sene ya da her 2 senede bir görünür hale gelecek İstanbul ve çevresinde. Ona göre de hazırlıklı olmamız gerekiyor tabii doğal olarak.
Yani
İklim değişikliği açısından baktığımızda şu anda 1.2 derece ısınmadayız. Yaklaşık olarak 1880 ile kıyaslandığında bütün ülkeler sözlerini yerine getirecek olsalar bile bu ısınma en az 2.7 derece fazla olacak. Dünya Paris Antlaşması ile dediği şey 1,5 derecelik sıcaklık artışını aşmamaya çalışacağız. 2 dereceyi kesinlikle aşmayacağız.
1,5 derecede başımıza gelecek bu tür meteorolojik felaketlerle 2 derecede başımıza gelecek bu tür meteorolojik felaketler arasında %30 fark var.
%30.
Yani bu tür fırtınaların sıklığı %30 artacak, şiddeti %30 artacak gibi kaba bir yorum yapabiliriz. 2.7 olduğunda bu neredeyse iki katına çıkacak. Şu anda yaşadığımız her şey.
لتنفيذ أي مهمة.
Libya'da Sirte satrancı yaşanıyor. Türkiye'nin de desteklediği Ulusal Mutabakat Hükümeti güçleri Sirte'yi almak için bastırıyor. Son dönemde ülkenin kuzeybatısından çekilmek zorunda kalan Halife Hafter'in ise gücü karşı koymaya yetmiyor. Böyle bir süreçte Hafter'in en büyük destekçilerinden Mısır'ın Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi Sirte kırmızı çizgimiz açıklaması yaptı. Mısır'da gittiği bir askeri üste askerlere kurduğu sınırlarımız içinde veya dışında göreve gitmek için hazır olun cümleleri Libya'ya operasyon sinyali olarak yorumlandı. Peki Mısır ordusunun böyle bir gücü var mı? Bunu uzmanına soracağız ama önce Mısır'ın askeri kapasitesine bir bakalım. Mısır yıllık olarak savunmaya 7,85 milyar dolar para ayırıyor. Yani gayri safi yurt içi hasılasının %2,4'ü. Hali hazırda Mısır ordusunun 440 bin aktif askeri var. Yani muvazzaf asker sayısı 440 bin. Kara güçleri, hava güçleri ve deniz güçlerine de bakalım. Tankları 4295, 11.700 zırhlı aracı var Mısır'ın. Çoklu roket atar sayısı ise elindeki 1084. Hava güçlerine geldiğimizde 303 saldırı önleme uçağı envanterde, 294 helikopteri var Mısır ordusunun ve 81 saldırı helikopteri yine envanterde yer alıyor. Ve deniz gücüne geçtiğimizde 7 fırkateyn, 8 denizaltı ve 31 mayın gemisi Mısır envanterine kayıtlı. Rakamlara bakıldığında Mısır ordusu zayıf bir ordu gibi görünmüyor. Peki nitelik olarak nasıl bir ordudan bahsediyoruz? Gerçekten güçlü bir ordu mu? Mısır'ın Libya'da bir cephe açabilecek kapasitesi var mı? Bu soruları Mısır'ı senelerdir takip eden İsmail Numan Telci'ye sorduk.
Amerika'ya bağımlı olan savunma sanayi teknolojisini Sisi Çeşitlendirme yoluna gitti ve farklı ülkelerden savunma sanayi ürünleri ithal etmeye başladı. Bunların başında Rusya geliyor, Fransa geliyor, Almanya geliyor. Almanya'dan denizaltı ve savaş gemileri satın aldılar. Fransa'nın mesela Rafale jetlerini yanlış bilmiyorsam ilk ihraç ettiği ülke Mısır'dı. Bunların sahada yine dediğim gibi tam kullanılabilir olup olmadığını göremedik. Savunma sanayi kapasitesinin artması her zaman için operasyonel kabiliteyi de beraberinde getirmiyor. Yani bu ayrı bir meziyet, sert güç olarak tanımlıyoruz. Mısır'ın bu seviyede bir yeterliliğe sahip olduğunu söylemek biraz erken olur. Türkiye'nin de aslında savunma sanayisi son yıllarda çok üst seviyeye geldi. Suriye örneğinde gördüğümüz gibi, Kuzey Irak'ta gördüğümüz gibi ve en son Libya'da da gördüğümüz gibi bunu sahaya yansıtabilmiş olması artık Türkiye'nin bir sert güç ülkesi olarak tanımlanabilir hale gelmesine yol açtı. Yani Mısır'da işte bunu tam göremiyoruz. ABD'nin bildiğimiz üzere Mısır'a her yıl yaklaşık 1.3 milyar dolarlık askeri yardımı var. Her yıl 1.3 milyar dolarlık yepyeni, tamamen sıfır kullanılmamış işte helikopter, savaş gemisi teslim edildiği şeklinde düşünmememiz lazım. Bu yardımın bir kısmı da modernizasyon içeriyor. ABD'den Mısır'a yapılan askeri yardımın Mısır ordusuna envanter anlamında çok ciddi bir dönüştürücü etkisi olmadığını söyleyebiliriz. Sina Yarımadası'nda devam eden DAEŞ'in işte 2013'ten sonra özellikle artışa geçen saldırılarına karşı Mısır ordusunun yeterli olamaması, hatta bazen DAEŞ'in yayın organlarında gördüğümüz üzere DAEŞ saldırılarında ordu mensuplarının birçok askerin rehin alınmış duruma kadar gelecek şekillerde bir acziyet göstermesi burada bir zayıflık olduğunu gösteriyor. Mısır dış politikada aktif bir çizgi izliyor ama sonuç üretme anlamında başarılı değil. Burada Mısır ordusunu çok böyle kapasiteden yoksun, tamamen herhangi bir faaliyet yapamaz gibi de göstermemek lazım. Neden? Çünkü bakıyoruz daha yeni 2020'nin Ocak ayında Güney bölgesinde Kızıldeniz'de Berenice diye bir kasaba yakınlarında bir askeri üs kurdu. Türkiye'nin işte Kızıldeniz'deki aktivizmi, Türkiye'nin Kızıldeniz'de ve işte Afrika Boynuzu bölgesinde de yoğun faaliyetler göstermesi Mısır'ı endişelendiren, orada stratejik bir hamle yapmak istedi.
Tabii ki Etiyopya konusu çokça konuşuluyor. Yani Mısır'ın hani Etiyopya ile baraj üzerinden bir gerginlik gündeme gelmesi, Mısır'ı güney bölgelerinde yine bir askeri yapılanma içerisine sokmaya zorlamış olabilir. Mısır'ın hani Kızıldeniz bölgesinde, güney taraflarında da bir taraftan yığınak yaptığını görüyoruz ama burada yine şunu da dememiz gerekiyor. Yani bir taraftan Etiyopya varken bir taraftan da Türkiye gibi bir aktörle Mısır'ın aynı anda bir konfrontasyona girmesi de çok açıkçası mümkün gözükmeyebilir.
Mümkün. Numan Telci, Amerika Birleşik Devletleri'nin, Avrupa'nın ve hatta Rusya'nın savunma desteğine rağmen Sisi'nin Mısır ordusunu istenilen operasyonel kabiliyete taşıyamadığını söylüyor. Peki tablo buyken Mısır Cumhurbaşkanı Sisi Libya'ya askeri operasyon çıkışını neden, neye ya da kime güvenerek yaptı? Siyaset, Ekonomi ve Toplum Araştırmaları Vakfı'ndan Burhanettin Duran bunu 3 sebebe bağlıyor. Mısır'ın güvenlik kaygıları, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın baskısı, Libya sahasında çıkarlarının buluştuğu Rusya ve Fransa'nın varlığı. İşte sözleri.
1200 kilometrelik sınırı sebebiyle Libya'da bir nüfuz elde etmiş durumdaydı ve Hafter'in arkasındaki güçlerden birisiydi. Kolay bir zafer ya da kolay bir etki bekliyorlardı. Fakat Türkiye'nin müdahalesiyle denklem değişti. 2013'te Mursi'nin seçilmiş Cumhurbaşkanı devrilmesinden sonra gelen Sisi tabii ekonomik sorunlarla uğraşıyor ve bu darbe girişiminde kendisine en büyük destekçi Körfez ülkelerini, yani Birleşik Arap Emirlikleri'ni ve Suudi Arabistan'ı görmüştü. Şimdi yine onların baskısı altında Libya'da bir yeni hamleye girişme sinyalleri veriyor. Şu anki bütün çaba Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerinin Sirte ve Cufra'yı ele geçirmemesi. Çünkü orada %70'lik, ülkenin %70 batı petrollerinin kontrolü var. Şu an için Ulusal Mutabakat Hükümeti %30'luk diyebileceğimiz Şerare'deki, güneydeki petrole kontrol edebiliyor. Libya için düşündüğümüzde iki tane kritik konu var. Birisi Hafter'in geleceği, yani müzakere masasında olacak mı olmayacak mı? Diğeri de petrolün hakimiyetinin kimde olacağı. Şu aşamada görünen o ki Ruslar hem Wagner üzerinden hem de savaş uçaklarıyla Cufra'da konumlanmış durumdalar. Sirte'de de büyük bir yığınak yapılmış durumda. Orayı pek kolay terk edecek gibi görünmüyorlar. Sisi'nin ortaya koyduğu kırmızı çizgi açıklaması biraz kendinden ziyade bence Rus-Fransız desteğine de karşılık geliyor.
Libya'da tabii çoklu bir denklem var. Yani bir yandan Rusya'nın Kuzey Afrika'da bir askeri üs elde etmesi istenmiyor. Bu NATO açısından, Amerika açısından, hatta Avrupa ülkeleri açısından çok arzu edilen bir durum değil. Ama bir taraftan Türkiye'nin de Libya'nın tamamını kontrol altına alması yine Fransa, Yunanistan gibi ülkeleri ve Mısır gibi ülkeleri rahatsız ettiğinden dolayı başka bir denklem harekete geçiyor. Fransa, Kuzey Afrika'daki çıkarlarının zora girmiş olmasından dolayı sıkıntıda. Mısır ise çok yönlü bir tehdit hissediyor. Bir sınırları güvenlik açısından sorun olur diye düşünüyor. Hafter yenildiğinde oradaki milisleri kabul etmesi gerekecek belki bazı milisleri. Onlar bir sıkıntı görülüyor. Yine Müslüman kardeşlerle bağlantılı gördükleri Sarraç hükümetinin, ki buna dair herhangi bir delil yok aslında, bu bir iddiadan çok da öteye geçen bir şey değil. Onların aleyhine olacağını düşünüyorlar. Nasır döneminde 1960'larda bir Yemen macerası vardır Mısır'ın ve çok sayıda askeri öldüğü için de bir hezimet olarak geçti tarihlerine. O günden bugüne pek Mısır kendi toprakları dışında askeri harekata girişmiyor. Şimdi Libya konusunda girer mi? Türkiye ile böyle bir karşılıklı gerginliğe cesaret edebilirler mi? Bunların hepsi ciddi sorular. Sina Yarımadası'ndaki terör sorununu çözemeyen Mısır ordusunun Libya'ya girdikten sonra önüne çıkacak milislerle veya diğer silahlı gruplarla karşılaşmada ne kadar başarılı olacağı ciddi bir sorudur. Ve Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin ortaya koyacağı direnç Mısır'ın işini çok zora sokacaktır.
Haftanın öne çıkan diğer başlıklarına bakalım. İlk gündem maddemiz baro başkanlarının Ankara'ya yürüyüşü.
This is a book of facts.
Bu hafta dünyada çok konuşulan bir isim ve bir kitap vardı. Amerika Birleşik Devletleri'nin eski ulusal güvenlik danışmanı John Bolton ve kitabı The Room Where It Happened, olayın gerçekleştiği oda. 72 yaşındaki isim 2018-2019 yılları arasında Amerikan başkanına en yakın isimlerden biriydi. Eylül 2019'da Beyaz Saray'dan ayrılmıştı ve o ayrılış iyi bir ayrılma olmamıştı. Trump kovdum demişti, Bolton istifa etti. Bu yüzden Bolton'un aslında kitabında ne yazacağı çok merak ediliyordu. Amerikan başkanı kitabı mahkeme kararıyla engellemeye çalıştı. Dava açtı. Mahkeme, Bolton ulusal güvenlikle ilgili bilgileri ifşa etti dese de kitabın yayılmasının böyle bir bugünkü internet dünyasında engellenemeyeceği gerekçesiyle de basımı durdurmadı. Zaten kitap daha piyasaya çıkmadan internet ortamında da yayılmaya başlamıştı. Bu kitap neden bu kadar tartışıldı? Kadir Has Üniversitesi'nden Soli Özel anlattı.
John Bolton bütün ömrünü Amerika'da dış politikadaki bir numaralı karar verici ya da onlardan birisi olmak üzere harcamış bir adamdı. Son derece ters, fazlasıyla sağcı, faşizan görüşlere sahip, uluslararası düzenin kurumlarını hiçe sayan filan birisiydi ve nihayet bu emeline Trump'ın ulusal güvenlik danışmanı olarak atandığında erişmişti.
Hı hı. Hı hı.
Fakat aralarındaki ilişki de matah değildi. Sonunda Trump Bolton'u da diğerlerine yaptığı gibi biraz da rezil ederek kovdu.
Hı hı.
Bolton'a bakarsanız Trump onu kovmadı, kendisi istifa etti.
Evet.
Dolayısıyla Bolton'un neler anlatacağı, yani birinci elden neler anlatacağı ve kindar da birisi anladığım kadarıyla büyük bir merakla bekleniyordu.
Hı hı. Hı hı.
İkinci bir nedeni de şuydu. John Bolton gidip Kongre kendisini çağırdığında Temsilciler Meclisi Trump'ın azil duruşmaları sırasında bunu reddetti.
Hı hı.
Senatoya da çağrılırsam giderim dedi ama zaten çağrılmayacağı belliydi. Dolayısıyla hukuk sistemi içinde yapabileceği bir şeyi işte kiss and tell diyor Amerikalılar, öp ve konuş türü bir kitap yazarak yapmış oldu.
Hı hı.
İnsanı şaşırtacak, yani Allah Allah Trump hiç böyle bir şey yapar mıydı diyeceğiniz bir şey yok. Bu kitabı önemli kılan ya da bu kitabı başkalarından daha çarpıcı kılan 18 ay boyunca bu başkanla en yüksek düzeyde çalışmış olan birisinin ağzından zaten tahmin ettiklerinizi duymanız oluyor. O odada bulunan birisinin kaleminden ya da klavyesinden her şey teyit ediliyor ve konuşulanlar olduğu gibi aktarılıyor. Daha önce yazılan kitaplarda konuşanlar anonim olarak konuşuyorlar. Yani o bana bunu dedi, diğeri de bana bunu dedi, o onun hakkında böyle konuştu değil. Ben bunların tanığıydım, ben bunlara tanık oldum. Olaylar aynen böyledir. Başkan da şu koşullarda şu lafları etmiş, şu işleri yapmış, bilmem nedir filan diyor ve oradan da bir yargıya varıyor.
Haftanın kalp kıran, insanın içine adeta bir hüzün balonu bırakan haberiydi. Bir anne kuğu İngiltere'de ölü bulundu. Üstelik ona bakanların anlatımına göre kırık kalp sendromu yaşadığı için hayatını kaybetti. Birleşik Krallık'ta kuğular aslında en değerli hayvanlardan. Çünkü sahipleri hala kraliçe. Koruma altındalar ve onlara zarar vermek parayla cezalandırılıyor. Buna rağmen sessiz kuğular zaman zaman saldırıların hedefi oluyor. Tıpkı bu kuğu gibi. İşte anne kuğunun o acıklı hikayesi ve Birleşik Krallık için onların anlamı ve önemi. Atılan tuğla parçaları sadece yuvalarını değil, hayatlarını da parçaladı. Tarihler 20 Mayıs'tı. Anne ve baba kuğu İngiltere'nin kuzeybatısındaki Bolton kentinde Manchester Nehri'nde gezintiye çıkmıştı. Döndüklerinde gördükleri manzara buydu. Birkaç gencin attığı tuğla parçaları yuvadaki 6 yumurtadan 3'ünü kırmış, yani anne ve baba 3 yavrusunu kaybetmişti. Anne kuğunun ızdırabı bununla da bitmedi. Uzun süredir kuğuları izleyen aktivistlerin anlatımına göre baba kuğu birkaç hafta sonra karşı karşıya kaldığı stres yüzünden ortadan kayboldu ve bir daha da geri dönmedi. Anne bir hafta sonra yuvadaki 2 yumurtasını yani yavrusunu daha kaybetti. Günlerce hem geride kalan tek bir yumurtaya gözü gibi baktı hem de kayıp yumurtaları aradı ama bulamadı. Ardından da yuvasına yakın bir noktada ölü bulundu. İngiliz basını ölümü haber yaptı. O haberlerde kuğunun ölüm sebebini çevre aktivisti Sam Woodrow kırık kalp sendromu olarak açıkladı. Kuğu koruma dernekleri de eşleri öldüğünde ya da kaybolduğunda kuğuların insanlarınki gibi yas sürecinden geçtiği yorumlarını yaptı.
Anne kuğunun ölüm sebebi bilimsel olarak kanıtlanmış değil. Yuvaya saldıran gençlerin de kimliği tespit edilemedi. Eğer bulunsalardı bireysel olarak yaklaşık 250 poundla cezalandırılacaklardı. Çünkü kuğuların önemi Birleşik Krallığın tarihine, geçmişine uzanıyor. Bu yüzden kuğular bugün hala koruma altında ve yasalarda sessiz kuğulara şiddetin cezası var. 12. yüzyıldan kalma bir yasaya göre İngiltere'de kuğuların sahibi kraliyet ailesi, yani kraliçe. Sebebi o dönem kuşlar verilen ziyafetlerdeki lezzetler için çok değerliydi. Kraliyet ailesi kuğuların mülkiyetini talep etmişti. O tarihten bu yana kraliçe İngiltere ve Galler bölgesindeki açık sulardaki tüm kuğuların sahibi. Kraliyet 1981 tarihi itibariyle ziyafetlerde artık kuğu yemiyor. Ayrıca Birleşik Krallık'taki kuğular 1981'den bu yana koruma altında. Kraliçe adadaki tüm kuğuların sahibi olsa da haklarını sadece ünlü Thames Nehri'ndeki kuğular için kullanıyor. Birleşik Krallık'taki kuğular her yıl Temmuz ayının 3. haftasında sayılıyor. Bir gelenek haline gelen bu sayımın son verilerine göre Birleşik Krallık'ta 20 binin üzerinde kuğu var. Bu haftayı noktalıyoruz. Hafta biterken gelecek haftanın notlarıyla bitireceğiz. 2 Temmuz'da zira çok önemli bir karar bekleniyor. Danıştay Ayasofya'ya ilişkin kararını verecek. Bilindiği gibi 86 yıldır Ayasofya'da ibadet yapılmıyor ve o günden bugüne konu pek çok kez yargıya taşındı. Danıştay tarafından hep reddedilmişti bu başvurular. Şimdi Danıştay 10. Dairesi yapılan bir itirazı görüşecek ve gözler o kararda olacak. Kuşkusuz önemli ve tarihi bir karar olacak. Dolayısıyla gelecek haftanın en önemli gündemi diyebiliriz. 1 Temmuz yine önemli bir tarih. Tiyatro, sinema, gösteri merkezleri, düğün salonları açılacak. Normalleşmeye bir adım daha yaklaşacağız. Yeni normalimizde, normalleşme sürecinde kritik bir eşik olacak 1 Temmuz tarihi. Ve son gündem maddemizi aktaralım yeni haftaya ilişkin olarak. Gözler baro teklifinde. AK Parti baroların yönetim yapısıyla seçim sistemini değiştirmeyi öngören yasanın taslak metni üzerinde çalışıyor bilindiği gibi. Bir ilde birden fazla baro kurulmasının önünü açan yeni avukatlık yasası teklifi meclise gelir mi? Bu önemli, buna bakacağız, bunu merak ediyoruz. Bu haftanın tartışma yaratan başlığı anlaşılan o ki gelecek hafta ve önümüzdeki haftalarda da önemli gündem maddesi olacak. Biz bu notlarla hafta biterkeni kapattık. Haftaya yeniden görüşmek üzere.